Merhaba arkadaşlar. Şu anda Trabzon'da Demirciköy'de benim dede topraklarındayım. Şu anda anne tarafından dedem, dayımın olduğu evdeyiz. Mustafa dayının evindeyiz. Biliyorsunuz fırıncılar hakkında araştırmalar yapıyorum, söyleşiler yapıyorum. Yaşlılarımızdan bilgi öğrenmeye çalışıyorum. Şu anda Mustafa dayımla birlikteyim. Ben ona bazı sorular soracağım. Ondan bildiği kadarıyla, zaten okuma yazması olduğunu bilmiyorum. Zannetmiyorum okuma yazması olduğunu. Duyduklarını, dedemden duyduklarını, büyüklerden duyduklarını bize anlatırsa biz de çocuklarımıza bunları aktarırız. Onlar da bilgi sahibi olurlar. Şimdi söyleşiye başlayacağım. Evet dayı, şimdi sıra sende. <laughs> Sen oradan bana şimdi söyle. Ben şu anda bu konuda en az bilgi sahibi olan benim. Ben mühendis olarak Türkiye'yi dolaştım ama akrabalardan uzak kaldım. Bu nedenle ben bu fırıncılar hakkında yeterli bilgi sahibi değilim. Ben olmadığım gibi benim çocuklarım da bilgi sahibi değil.
Evet, tabii.
Dolayısıyla bunların bilgi sahibi olması de işte Mehmet'in çocukları, torunları, buradaki bizim Demirciköy'dekiler veyahut da Akyazı'dakiler, İstanbul'dakiler, Adapazarı'ndakiler, Samsun'dakiler bilgi sahibi olması için sen bize ne anlatırsın? Fırıncılar hakkında ne biliyorsun Mustafa dayı?
Bak, ben yani Bak ben Memleket gezmedim.
bildiğin kadara. bildiğin kadara. Evet, şimdi arkadaşlar, dayımın oğlu Mehmet de burada. Bu muhtarlık da yaptı. Ara sıra zaman zaman bize yardımcı olabilir. Mehmet, istediğin zaman devreye girebilirsin.
Tamam.
Evet Mustafa dayı.
Yani ben diyelim yani memleket gezmedim. Anladın mı? Dağda, taşta, kabanda, ha böyle. Anca onları biliyorum. Başka
İşte o bildiğin şeyleri anlat. Ne biliyorsun mesela? Ne biliyorsun fırıncılar hakkında? Ne duydun? Sadece sizin değil, ta dedeler hakkında. Bunlar nereden geldi, nereye giderler?
Onları ben hiç bilemem.
Ne biliyorsun mesela?
Yani bir koyun yaymayı biliyorum.
<laughs> Ya dayı, ben de koyun yaymayı biliyorum ya. Benim babam da çoban. Biz bu kadar, biz çoban mıyız? Çobanız herhalde.
Ben.
Hayır, hepimiz çobanız herhalde.
Evet. Yaylaya bak yavru ana.
He.
Gittik. <clears throat> Sizinkiler de köy çıkardı.
Evet.
He, büyük anam yani efendim. Bizden beraber gittik işte bir şeydi oturduk.
He.
Anladın mı? Bu büyük anan yani ha bu kadar bir çiğ gelecek yani uşaklara göstermiyor.
Ne yapıyor? Satıyor. Satmak için mi onları topluyor?
Ya
yokluk var o zaman. Yok.
Yokluk var tabii.
Ya yokluk var ha. Yokluktan göstermiyor.
Ey Osman.
Babam yani.
Yalvarıyor bak. Yani de büyük annem de geleyim senden koyunu.
Evet.
Anladın mı? Zaten o Allah'tan arıyor.
<laughs>
<laughs> Kurt mu göre arıyor.
Ha böyle yani yapıyorum. Benim yani şey bildiğim ha böyle gittik. Başka bir şey bilemiyorum ben.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Yok, yok.
He.
Ha.
Dayı sen kaç yaşındasın?
Ben mi? Ben aşağı yukarı 90-95'lere gittim.
Bak 95 yaşındaki Mustafa dayım bile bir şey bilmiyorsa <laughs> benim bir şey bilmem mümkün değil.
Tabii.
Arkadaşlar biz kayıp nesil, yokluk neslindeniz. Mehmet sen ne biliyorsun?
He?
Mehmet senin bildiklerini öğrenelim.
Vallahi ben ne bileyim ya. Ben de bir şey bilmiyorum. <laughs> Dediği gibi acının.
He.
Ama şöyle diyeyim mesela.
He. He.
Şimdi bizim kökenimiz nereden geldi belli değil. Yani onu kimse bilmiyor.
Hmm.
Yani kimisi diyor ki işte Kafkasya'dan geldi.
Hmm. He.
Ama onun oradan geldiğimizi bilen bir şey yok.
Onu da bilen yok ya. Evet, onu da bilen yok.
Ha, bilen yok.
Çünkü tarihle ilgili kayıtlı değil.
Şimdi biz bildiğimiz mesela bak ben eskilerden duyduğum kadarıyla bizim rahmetli hacıdan duydum ben daha.
Osmanlı kayıtlarını bilmiyor. Hı. Ha, dedemden duyduğuna göre.
He, o hacı duydum. Yani bizim büyüğümüz Hacı Mehmet Ali derler.
He.
Bu Hacı Mehmet Ali
Bu dedemin büyüğünün büyüğü mü o? Kim bilir kaç büyüğü?
şimdi bak benim dedem
Yani en büyüğü yani bizim duyduğum kadar bizim en büyüğü yani Hacı Yakup.
abi şey Hacı Yakup işte.
Ha.
Yakup.
Ha.
Ha.
Bu Yakup dediğiniz şey dün ben Yavuzköy'üne gittiğimde orada bir Yakup'tan bahsediyorlardı. Herhalde o.
Odur o.
O.
Odur mesela.
Bu Karmanlara dayanıyor muydu onlar? Karmanların sülalesinin şeyine.
Yok. Yok.
Yok, dayanmıyor mu?
Yok.
Yok yok.
O Yakup 4-5 kardeşmiş galiba onlar.
Şimdi onu da kimse bilmiyor.
<laughs> Ondan bilmiyor.
Ya. Şimdi bak. Bu Hacı Yakup.
Hmm.
Mesela onun anası babasının ismi kimdir, neyin nesidir bilmiyor. Yani nereden geldiğini de bilmiyor.
Mehmet, Mehmet şimdi ben şey soracağım sana. Bu Hacı Yakup diyorsun da bu yokluk döneminde adamlar çökelek yemeyenler ne zaman gitmişler? Hangi parayla gitmişler hacıda hacı olmuşlar ya?
Hacca gitmiş bak adam.
Yaşarcığım bize yani efendime söyleyeyim bizim büyüklerimiz bize yani bu şehirde bir şey anlatır.
Şimdi şey şöyle şöyle.
He.
Burada yani efendi bir yani deveci vardı. Furuncuoğlu Hüseyin'in uşağı.
He.
Anladın mı?
Evet.
Ha, onu da yani efendi Mer'de Mahmutlu köyünde yani efendime söyleyeyim iş yok gidiyor ya.
He.
Anladın mı? Ha.
Şimdi
İş güveysi de yine yokluktan oluyor herhalde değil mi? Kendi şeyinde bir şey olmayınca kız tarafına veriyorlar orada evlatlık olarak.
Bilmiyorum. Şimdi bunlar yani efendime söyleyeyim burada o zaman yani bizim gene yani eskilerimiz yani gene aynı yaylaya gider.
Evet.
Kürt mezarı diye yani bir yayla var.
Evet.
Yani o yaylaya giderdiler. Büyük dedem yani Hacı Mehmet Ali oraya yerleşmiş.
He. Hmm.
Anladın mı?
Evet.
Ya, biz de yani efendi şey yaptık yani. Biz yani efendi bizim büyüklerimiz yani babam Allah rahmet eylesin yani babamı yani ben hayal meyal tanıyorum.
Evet.
Ha bu kapıda o zaman bir çelik oyunu var idi.
Ha babanı Ben de oynadım.
Oynadın da.
Oynadım oynadım.
Ha, o kıranda vardı o kırmanda.
<laughs> Var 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 oynadım, ben de oynadım.
Ha. O çelik oyunu babam orada oraya akar aldı çıkardı beni. Anladın mı? Burayı çeliği atay harmanın başına. Değneği kurar buraya adı vursan onu vuruyorsun onu yani.
Evet.
Vuramazsan artık kazanamıyorum. <laughs>
<laughs> Evet. Mehmet'le de oynadık çelik çomak ya biz.
Ha, oynadık oynadık.
Oynadık oynadık.
Ha, işte bu yani babamı yani efendi yani demek ki ben yani ha kadar tanıyabilirim bak.
Eskiden oynadık.
Ha burada yani
Ha, babayı da tanıyamadın.
Yok yok.
cenazesi oldu babamın, anladın mı?
Şimdi evet.
Cenazeye kediriyoruz. Ha bu Teke Osman var ya.
Evet.
Teke yani Agise'den evliydi.
Evet.
Ya o Agise'den ha bizim şimdi oradaki olan o günün bu yan yolunda ha böyle yolun karşısında bir mezarlık var.
Hı hı.
Ha orada o Agiseli yani efendi bir mendil çıkardı verdi.
He.
Bir beyaz mendil de abi kenarları işlenmiş.
Evet.
Ya ben o şeyi aldım ki benim babam öldü. Aldım geldim buraya.
He.
Burada evin kapısı kapalı. Kimse de yok.
He.
Babam ölmeden yani efendi yani demek ki biz ineğimiz var ama inek de bizim diyor yani emanet.
Evet.
Ya o akşama sabaha doğuracak. Diye o halama yani babam ki hava diye git diye bak diye o inek doğurdu mu? Ki diye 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 aga diye doğmadı diye. Ulan diye havanın diye ağzından diye demek ki yiyip nesi o da yiyemeyeceğim diye.
Vay anasını ya.
İşte babam yani efendi çömeğinle mezarı oraya gitti, ben oraya gittim. Orada o karı verdi, bana mendili geri geldi baktım bir buzak orada yani.
Doğum yapıyor.
Ha.
Doğum. Şimdi ben aşağı yukarı söyleşi yaptığım kişilerde şunu gördüm dayı. Genellikle bizim büyük nesillerin çoğu askere gidip geri gelmemiş çoğu. Yani askerde kalmışlar. Yani öldürülmüşler herhalde orada dedelerin büyük bir kısmı. Yani ondan kalan çocukların da hepsi yetim yani asker yetimi veyahut da askerlikten yetim kaldı veya buralarda yokluktan öldü. Çoğu yetim mesela. Öyle bir durum var.
Yedi Mehmet'den beraber yani efendime söyleyeyim. Yani dedem bacını aldılar.
Hı.
Yani karıları Çavuşlu köyünde. Büyük anam da Çavuşlu köyünde.
Hı hı.
Anladın mı? Orada tay derdik yani mesela babamın dayısı yani.
Hı hı.
Ya, o adam yani efendime söyleyeyim, orada o buraya çok gide geldi bize.
Hı hı.
Bizim yani efendime söyleyeyim yani demek ki Ne diyeyim ya?
Tamam ya, bu kadar yeter. Yani yeterli bilgin fazla olmadığı için olsun, ben konuştuğun için çok teşekkür ediyorum.
Vallahi. Yani benim
Bir de Mehmet arkadaşımıza çevirelim, dayı oğluna çevirelim. Evet, son söyleyeceğim bir şey var mı Mehmetciğim?
Vallahi ne söyleyeyim işte bizim aslında köken yani bizim kendi bu ailenin kökeni Hacı Mehmet Ali.
Evet. Şimdi evet, evet.
Hacı Yakup. Hacı Yakup. Hacı Yakup'un oğlu
Evet. Evet.
Hacı Yakup yani efendi.
Azrail. Hacı Yakup'un oğlu Hacı Mehmet Ali.
Evet.
Bunlar ikisi de hacı. O zamanın döneminde ikisi de hacca gitmiş. Ben büyük anamı tanıdım. Yani büyük anam dediğim zaman dedemin anasını.
Sen tanıdın.
Dedemin anasını tanıdım. Sen de tanırsın.
O zaman ben de buraya geliyordum. O zaman ben de tanıdım.
Sen de tanırsın. Burada vardı ya bu koca karı işte o.
He.
Naip kızı derdi ona.
He.
He.
Ha burada ben de tanırım dediğine göre Mehmet kardeşim, şuradan bir itirafta bulunayım ben.
He.
Değerli dostlar, ben çocukken 7-8-9 yaşlarında çok sık bu eve gelirdim. Aramızda yaklaşık 500 metre mesafe var. Ben sık sık buraya gelirdim. Burada 3-4 tane çocuk olduğu için çocuklarla ilgili ben de oynamaya gelirdim.
He.
Oynamaya geldiğimde işte dayım şimdi duysa da fark etmez. Burada biz aşağılarda koyun çobanı olurken sigara içiyorduk. Bir şeyler yapıyorduk yani.
He.
<laughs> Bir şeyler yapıyorduk.
Doğrudur.
Çocukken oynuyorduk, eğleniyorduk.
Evet.
Evet. Böyle yaramazlıklarımız da vardı. Evet Mehmet.
Şimdi nenemden işte öyle öğrendim. Ya Hacı Yakup 6 ayda gitmiş. Hacca gelmiş.
Yaya gittiler.
Yani 6 ayda gitmiş gelmiş ama yaya değil herhalde, hayvanla gitmiş. Nasıl gittiyse de bilmiyorum. Öyle derdi.
Hı. Allah Allah.
Ha. Buraya gelmiş işte 40 tane 40 gün burada şey vermiş.
Ne?
Hac ziyafet.
40 gün.
40 gün evet.
Demek ki zenginleştik Mehmet ya.
Her gün de bir tane hayvan kesmiş. Yani bir tana kesmiş.
Bak dayı, o fakirlik var ama daha sonra da zenginlik de varmış.
Ziyaretçilerine yedirmiş. Bak nenemin dediğini diyorum. Bak bu dedim, nenem dedi 68'de öldü.
He.
1968'de öldü. Ben ikinci sınıfa geçtiğim senesi öldü.
Oo. İşte beraber okuyorduk ya.
Ha.
Beraber okuyorduk. He.
Ben çok iyi tanırım onu. Mesela çocuktuk o zaman. Dedikleri de hep hatırımdadır.
He.
İşte onun oğlu Mehmet Ali. Mehmet Ali dedemin dedesi. Bak dedemin, benim dedemin dedesi.
Mehmet Ali.
Mehmet Ali. Ha.
He.
Onun üç tane hanımı varmış. Vardı yani. Bu kayıtlarda da var.
Oo. Allah Allah.
Ha.
Eskiden demek ki evlilik daha iyi bir şey.
Ha. Evet.
<laughs> Üç tane.
Vardı. <laughs> Ondan sonra bunlar şeye gittiler.
He.
İşte muhacirlik denen şey oldu ya.
Hı.
Ha, bu Hacı Mehmet Ali sağmış o zaman.
Hmm.
İşte bunlar buradan şeye gittiler işte.
Batıya doğru göçtüler herhalde.
Batı tarafa gittiler. Düzce'de kalmışlar. Bunun Hacı Mehmet Ali'nin bir tane oğlu neydi şey ne diyemedim ben şimdi ya.
Olsun, önemli değil. Evet.
Yok. Halil amcamız.
He.
Tamam mı? Halil amcamız o Taşburun'a gitmiş. Akyazı.
Taşburun'a gitti.
Taşburun köyüne.
Gitti.
Ondan sonra o orada kalmış. Halil amcamız orada kalmış.
Halil şeyde kaldı.
Bu Hacı Mehmet Ali diğer oğullarını almış buraya dönmüş. Tamam mı?
Hmm.
İşte geldikten sonra tabii Hacı Mehmet Ali öldü. Bizim dedemiz Ali Osman. Yani onun oğlu Hacı Mehmet Ali'nin oğlu Ali Osman. O benim dedemin babası.
Evet.
O da geldikten sonra ölmüş. Tamam mı?
Evet.
Ondan sonra şey var. Akyazı'da. Gene Taşburun köyünde Hasan amcamız bir de Mustafa amcamız var bizim.
Hmm.
Yani onların da babaları Hasan.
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 Onlar da şey, onlarla görüştünüz mü siz hiç?
Bak, tabii görüşüyoruz. Onların, ben onları iyi tanırım.
Hmm.
Onlar buraya çok geldi.
Hmm.
Hasan amcam olsun, Mustafa amcam dediğimiz adam, Mustafa'nın bacağı da kesikti. Bir bacağı kesikti. Topal Mustafa derdiler o.
Şu anda onlarda yaşlı yaşayan hiç yok değil mi?
Şu anda orada yaşlı fazla yok. Yok.
Kim onların çocukları kimler?
Çocukları şey var. Veysel vardı mesela, Hasan amcamın oğlu vardı. Veysel. Cemalettin değil mi? Cemalettin vardı. Cemalettin Hoca. Bu Akyazı Camisi'nin şeyiydi o.
Şu anda yaşıyor mu onlar?
İmamıydı. İmamıydı.
Yaşıyor mu onlar?
Ben o adamla tanıştım. O adamı gördüm.
Yaşıyorlar mı?
Yok, öldüler. Ola da öldü.
Hmm.
Taşburun köyü.
Şeyler var. O Mustafa amcamız dediğimiz zaman Topal Mustafa'nın oğlu bir tane var vardı ama öldü.
Bu Rıfatlar onlara dayanıyor mu?
Rıfat o ayrı.
Rıfatlar, Kenanlar dayanıyor mu onlara? Kenanlar dayanıyor mu onlara?
Bak Kenanlar şeyden.
Kenan
Kenanlar bu şey var ya.
Nanelerden.
Bizim bu yukarıda İsmail'in Osmanlılar falan diyoruz da.
Nanelerden. He. Onlara mı dayanıyor onlar?
He, onlar amca çocukları onlar. Yani babalar amca çocukları.
Peki ben oraya gittiğimde oralarda söyleşi yaparken mesela Mustafa Dayı ve size dayanan kişilerde ben niye konuşamadım ya?
Şey var ya bak. Bak o Nanele dediğim var ya, Rıfatlar.
Hı. Hı.
O Rıfat'ın babası
Evet.
Benim dedemin amcasıdır.
Rıfat'ın babası.
Dedemin amcası. Öyle değil mi Raci? Yani he?
O birebir şeymiş zaten. En yakın akrabalardan birisiymiş o.
Tabii bize yakın akrabadır o.
Ha, Allah Allah.
Şimdi o şey de yakın akrabadır bize. İşte dedim ya Hasan amcamız işte Halil. Halil var ya, Halil benim dedemin öz amcasıdır.
He. İşte onların çocuklarına herhalde ulaşamadım ben.
Halil dedemin öz amcasıdır. Benim dedemin bir kardeşi de yani bu babamın bir amcası da Akyazı'da.
Hı hı. Hı.
Yakup ismindeydi.
Hı.
Yakup. O da öldü. Tabii o önceden de öldü. Ondan sonra onun Halil'in oğulları var işte. Halil var. Ali var. Bak ben tanıdıklarımı sayarım.
Adil var.
Mustafa var. Mustafa'yı tanırım. Halil'i tanırım.
O da buraya gitti geldi.
Ali Yayla'yı tanıdım. Yayla da geldi buraya bir sene.
Geldi, geldi, geldi.
Yayla da geldi. Yayla amcamız da geldi. O Yayla amcamızın da bir oğlu İstanbul'dadır şu anda. Varmış yani. Ben onu tanımadım. Ama onun da bir oğlu varmış.
Ha.
Yavuz isminde.
Ha. Ha.
Doktormuş orada.
Hmm. Ben şimdi
Yani onlar bizim en yakın akrabalarımızdır.
bu Taşburun'a gittim tabii. Orada söyleşiler yaptım, konuştum ama bu derin bilgilere ulaşamadım. Ben şimdi Gölcük'e gidince bir Taşburun'a Ahmet abi alırım. <laughs> Yani inşallah Ahmet'i alırım.
He.
Bir daha giderim, hem söyleşi yaparım hem tanışırız.
Sen Ahmet abi
Ama siz de o tarafa gelirseniz sizlerle de gidebiliriz.
de bak oraya gidersen bizim hafta sonu git bizim Ercan'ı alsın.
Gideceğim, gideceğim.
Ercan onları daha çok iyi tanır. Hepsini tanır.
Öyle mi?
Ha. Çünkü Ercan Adapazarı'nda polislik yaptı ya.
He.
Onların hepsinden tanışıyor. Mesela orada şey var, Baki Hoca var.
Tamam.
O dedim ya Hasan amcamın işte Veysel'in oğludur o.
Hmm. Hmm.
Akyazı Lisesi'nin müdürüydü şimdi. Değil abi, emekli oldu.
Hmm. Hmm.
Bir tane de şey olacak orada. O adam buradan selamlar söylüyor.
Tamam, selam söylüyoruz.
<laughs> Recep var, Recep.
Bu Recep'e de selam söylüyoruz.
Recep o da şeydi. Adapazarı Anadolu Lisesi'nin müdürü olması gerekirdi. Ama şimdi var mı öyle mi değil mi bilmiyorum.
Hı, tamam.
Onların hepsine selam söylüyorum buradan.
Tamam. Hepsine selam söylüyoruz.
Evet.
Şimdi söyleşiyi burada bitiriyoruz.
Evet.
Daha uzatmasıyla ilgili ben Gölcük'e döndükten sonra birileriyle bağlantı kurup Taşburun'a bir daha gitmem gerekiyor.
Tamam. Tamam. Aha. Ama onlar
Dayı, son söyleyeceğim bir şey var mı? Kapatıyorum videoyu. Herkese selam, saygı, sevgi diyoruz.
Tamam.
Hadi görüşmek üzere.